Yapıyor hem de yaptığı işten etkileniyor. Dolayısıyla eylemden dolayı burada dönüşlü eylem söz konusu. Özne hem işi yapıp hem de yaptığı işten etkilendiği için özne yüklem ilişkisi açısından bu eylem dönüşlü eylemdir diyoruz. Değerli arkadaşlar, burada bir uyarımız olacak. Daha önce ifade etmiştim. Dönüşlü eylemle edilgen eylem ortak çatı eklerini almakta. Yani dönüşlü eylemde, edilgen eylemde L ve N çatı ekini almakta. Bu durumda yapılması gereken nedir? Daha doğrusu bu eylemleri birbirinden nasıl ayırt edeceğiz? Arkadaşlar, bunu tamamen öznelerine bakarak ayırmamız gerekir. Hatırlayacaksınız, dönüşlü eylemde özne gerçekti, hem işi yapıp hem de yaptığı işten etkileniyordu. Edilgen eylemde ise bir başkası tarafından yapılma söz konusuydu. Hemen örneklerimize bakalım. Bakın, iki tane yazılmış eylemi var. Birinci cümlede de yazılmış, ikinci cümlede de yazılmış. L çatı ekini almış. Acaba bu yazılma eylemleri özne yüklem ilişkisine göre edilgen mi, dönüşlü mü? Hemen buna bakalım. Önce birinci cümleye bakalım. Arkadaşım geçen hafta İngilizce kursuna yazılmış. Yazmak, yazılmak. Yazılma eylemini yapan kim? Arkadaşım. Peki bu eylemden etkilenen kim? Yine arkadaşım. Yani arkadaşım öznesi hem işi yapıyor hem de yaptığı işten etkileniyor. Bu durumda birinci cümlede geçen yazılmış eylemi arkadaşlar özne yüklem açısından dönüşlü eylem olarak isimlendirilir. İkinci örneğimize bakalım. Masraflar garson tarafından hesabıma yazılmış. Yazmak, yazılmak. Yazan belli mi? Belli değil. Kim tarafından sorusunu soruyoruz. Demiştik ki edilgen eylemde bir başkası tarafından anlamı söz konusudur. Bakıyoruz, Kim tarafından? Garson tarafından, bir başkası tarafından yazılmış. Peki yazılan ne? Yazılan masraflar. Masraflar sözcüğü gördüğünüz gibi burada sözde özne olarak kullanılmış. Zaten edilgen çatılı eylemler de sözde özne alırdı. Buna göre ikinci örneğimizdeki yazılmış eylemi özne yüklem ilişkisi açısından edilgen çatılı bir eylemdir diyoruz. Özne yüklem ilişkisinde dördüncü olarak işteş eylem üzerinde duracağız. Değerli arkadaşlar, işteş eylemde çatı eki olarak Ş çatı ekini görüyoruz. İşteşlik özelliğini veren eyleme Ş çatı ekidir. Burada hemen şunu belirtelim değerli arkadaşlar. Bir eylemi ben tek başıma yapabiliyorsam bu eylem işteş değildir. Ş çatı eki almış olsa bile. Dolayısıyla burada buna dikkat edelim. Bir eylemin işteş olabilmesi için birlikte veya karşılıklı yapma anlamı taşıması gerekir. İşte işteş eylemi Ş çatı ekini aldıktan sonra iki başlıkta inceliyoruz. Bunlardan birincisi gördüğünüz gibi karşılıklı işteş eylem. Burada karşılıklı işteş eylemde Ş çatı eki alınacak ve özneler eylemi karşılıklı olarak yapacak. Yani eylemin oluşması aşamasında birden fazla özne aynı işi yapmış olacak. Hemen örneğimize bakalım. Biraz önce kapıda selamlamak, selamlaşmak. Ş çatı ekini aldı ki bu yapım ekidir. Dolayısıyla selamlaşma eylemini selamlaştık. Kim? Biz. Arkadaşlar, selamlaşma eyleminin gerçekleşebilmesi için karşımda mutlaka benim gibi bir başka öznenin olması lazım. Biz selamlaştık. Tek başına, kendi başına selamlaşma söz konusu değildir. Ben tek başıma selamlarım ama selamlaşamam. Ben selamlaştım ifadesini bu şekilde tek başına kullanamam. Selamlaşma ş ekini getirdiğim anda mutlaka karşımda başka bir özne var demektir. İkinci örneğimize bakalım. Seninle yarın sabah Sahilde buluşalım. Bulmak, buluşmak, Ş çatı eki. Yıllar sonra onunla bu parkta karşılaştı. Karşılamak, karşılaşmak. Arkadaşlar bu iki örneğe de baktığımızda buluşma ve karşılaşma eylemleri özne yüklem ilişkisi açısından işteş eylemdir ve karşılıklı yapma anlamı ifade etmektedir. Birlikte işteş eyleme gelince, birlikte işteş eylemde de aynı işin özneler tarafından bir arada, birlikte yapılması söz konusudur. Tabii ki burada yine ş ekinin olması gerekir. Bakın örneklerimizde beklemek, bekleşmek, kaçmak, kaçışmak, gülmek, gülüşmek. Bu eylemler ş çatı ekini almış. Bu eylemlerde ortaya çıkan özellik şudur. İnsanlar yol kenarındaki durakta bekleşiyor. Burada beklemek, bekleşmek değerli arkadaşlar birlikte yapılma anlamını vermektedir. Aynı şekilde kaçmak, kaçışmak yine birlikte işteşlik belirtmektedir. Gülmek, gülüşmek yine birlikte. Zaten arkadaşlar ben tek başıma gülebilirim. Ben güldüm diyebilirim. Ama ben gülüştüm, ben gülüşüyorum şeklinde bir kullanım olamaz. Çünkü burada ş ekinin eyleme geliş ifadesinden hareketle birlikte yapılma anlamı söz konusudur. Ş eki bu özelliği sağlamaktadır diyoruz. Sevgili öğrenciler, şimdi konuyla ilgili örnek sorular üzerinde duralım. İlk örneğimizden başlıyoruz. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisinin yüklemi çatısı bakımından geçişsizdir? Değerli arkadaşlar, bu tarzdaki sorularda dikkat etmemiz gereken nokta şudur. Geçişsiz dediğine göre demek ki o cümlede eylem nesne almayacak. Eylemin nesne almaması o eylemin geçişsiz olma özelliğinin olduğunu gösterecektir. Verilen cümleleri inceleyelim. Birinci cümlede içine kapanmış olan Anadolu dağları sessizliğini sürdürür. Anadolu dağları neyi sürdürür? Sessizliğini. Birinci cümlede nesne var arkadaşlar. Buradaki cümle nesne yüklem ilişkisi açısından nedir? Geçişlidir.
İkinci cümlemize bakalım. Kendi dilince söyler türküsünü. Söyler kim o, neyi? Bakın burada yine nesne var. İkinci cümlemizde nesne yüklem ilişkisi açısından geçişli. Dördüncü cümleye bakıyoruz. İşte bundan dolayı birçok efsaneyi bağrında yaşatır bizim Anadolu dağları. Anadolu dağları özne, neyi yaşatıyor? Birçok efsaneyi, yine nesnesi var. Bu cümlede eylem geçişli. Beşinci cümleye bakıyoruz. Anadolu'nun en eski sahiplerinden şimdikilere değin olanları anlatır. Anadolu dağları neyi anlatır? Olanları. Bu cümlenin de nesnesi var, geçişli. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 1, 2, 4 ve 5 numaralı cümleler nesne yüklem ilişkisi açısından geçişli eylemlerdir. Çünkü bu cümlelerin nesnesi var. 3 numaralı cümleye bakalım. Dağlar vardır, yüreğinden eski uygarlıklar gülümser çağımıza. Bu cümlenin eylemi, yüklemi gülümsemek, gülümser. Gülümser, gülümseyen ne? Dağlar ya da o, onlar. Peki onu gülümser, kimi gülümser, neyi gülümser veya onu sözcüğünü getirdiğimizde onu gülümser şeklinde bir ifade doğru mudur? Değildir. Gülümseme eylemi değerli arkadaşlar nesne yüklem ilişkisi açısından geçişsizdir. Dolayısıyla bu cümle nesne almamıştır. Bizden istenen cevap da bu.